Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri sonsuz nimetlerle donatan, yaşatan Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun. Bizlere peygamber olarak gönderilen, insanlığa peygamber olarak gönderilen son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve de selam olsun. Çok kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, mağfireti, af ve bereketi, inayeti tüm İslam aleminin üzerine olsun inşallah. Çok kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimde sizlere inşallah kamil müminin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Kelimenin anlamına da dikkat çekmek istediğimiz zaman da kamil mümin olmak demek, olgun mümin olmak demektir. Hassas mümin olmak demektir. Günah işlememe konusu içerisinde mümkün mertebe gayretli olan mümin demektir. Aksi takdirde bu dünya hayatında yaşayan her bir kul istese de istemese de <clears throat> günah işleme durumu içerisinde kalıyordur. Allah cümlemizi günahsız olarak hayatını geçirenlerden eylesin inşallah. Kamil manada mümin olabilme gayreti içerisinde olan, olmaya çalışan Allah'ın mümtaz kullarından olanlardan eylesin. Değerli kardeşlerim, çok kıymetli takipçilerim, sizlere şöyle ifade etmek istiyorum. Yüce Allah Tin suresinde insanoğluna, bizlere şöyle bir vurguda bulunmaktadır. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim.
ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Biz insanoğlunu en güzel surette, şekilde, kişilikte ve kimlikte var ettik, yarattık diyor Allah. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. En güzel surette yaratılmış olan insanoğlu Allah'ın en güzel şekliyle kendisinden beklenilecek rol ve model olma yoluna amade olan kişi demektir. Bizler diğer yaratılmışlardan farklılığımızla beraber Allah'a sonsuz hikmetle, iradeyle beraber Allah'a kulluğumuzu bu manada günahsız bir şekilde Allah'ın arzu etmiş olduğu şekliyle inşallah kulluğumuzu yerine getirmeye çalışmamız lazımdır. Eğer böyle yapar isek Allah'ın bu ayeti kerimesinde ifade etmiş olduğu şekliyle insanlığımızı, kişiliğimizi ve kimliğimizi yerine getiririz ve yaratılmışlar içerisinde en mümtaz olanlar içerisine, Allah'ın yaratmış olduklarının en farklıları içerisinde olanlardan oluruz. En güzel şekliyle surette yaratılmış olduğumuzun bu manada kadrünü, kıymetini yerine getirmeye çalışırız. Eğer bunu yapmaz isek değerli kardeşlerim, ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Böylesine mükemmel, böylesine ehsen-i takvim olarak yaratılmış olan insanoğlu sefillerin sefili, acizlerin acizi, mazlumların mazlumu, mağdurların mağduru Allah indinde olanlar içerisinde oluruz. Öyleyse Allah'a iman etmiş, boyun bükmüş, mümin olmuş kişiler olarak Allah'ın arzu etmiş olduğu şekliyle olmaya çalışacağız. Ama sefiller grubuna, acizler grubuna, Allah'ın rızasından uzaklaşanlar grubuna da dahil olmayacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, çok kıymetli müminler, Yüce Allah insanoğlunun böylesine durumunu anlatırken farklı bir ayeti kerimede şöyle bir bakış sunmaktadır. Estaizu billah. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا.
Biz insanoğlunu mükerrem yarattık, değerli yarattık, değerli olarak var ettik diyor Yüce Allah. Bunu kendisi beyan ediyor. Ve insanoğlunu yani bizleri karada, havada taşıdığını ifade ediyor. Ve hamelnâhum fil berri vel bahr. İnsanoğlunu karada ve denizde taşıdık. Onu ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık. Ve razaknâhum minet tayyibâti. Ve Allah'ın bu manada bizlere rızık olarak vermiş olduklarının temiz olanlarından, helal olanlarından, insanoğlunun fıtratına, insanoğlunun kimliğine ve kişiliğine uygun olanlardan rızıklar olarak tayyibat diye ifade etmiş olduğu tertemiz rızıkları da var ettik diye ifade ediyor Yüce Allah. Ve fezzalnâhum alâ kesîrin mimmen halaknâ tefzîlâ. Yaratılmışların birçoğusundan da daha faziletli olarak yarattığını Yüce Allah farklı ayeti kerimelerde bizlerin izanına, fikrine, fikriyatımıza bu manada sunmaktadır. Böylesine mükerrem yaratılmış olan insan tabii ki mükerrem olmak, değerli olmak, ehseni takvim sırrına mazhar olma durumu içerisindedir. Böyle de olmalıyız. İşte bundan dolayıdır ki Allah kamil müminin, değerli olan müminin halet-i ruhiyesi nedir? Nasıl olması gerekir? Nasıl bir müminlik vasfı müminde olması gerekir? Bunu da Yüce Allah farklı farklı ayeti kerimelerde bizlerin önüne sunmuştur. Mesela örnek vereyim sizlere. Müminun suresinden Yüce Allah bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'de Müminun suresi vardır. Bu Müminun suresinde kamil müminin özelliklerinden bir kısmına burada işaret edilmektedir. Nedir bunlar? Değerli kardeşlerim, Kad eflehal müminun, müminler, inananlar, mümin olanlar, Allah'a gönülden bağlı olanlar, son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönülden bağlı olanlar ve bundan önce Hazreti Muhammed'den önce gelmiş peygamberlere de iman edenler, bunlardır mümin olanlar. Böylesine olan müminler kad eflehal müminun, işte o müminler felaha ermişlerdir. Nedir o felaha eren müminlerin özellikleri? Ellezîne hum fî salâtihim hâşiûn. Onlar namazlarını huşu ile kılarlar. Bakın namazlar kılarlar veyahut da kılmazlar hükmü yoktur burada. Mümin namazını kılmak zorundadır.
Allah böyle emrediyor. Buradaki parantez arasındaki bizimle paylaşılan hüküm, onlar namazını huşu ile kılanlardır. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar boş işlerden, insanlığın faydasına olmayan, Allah'ın hoşuna gitmeyen her ne türlü amel varsa onlar boş işlerdir. Boş işlerden, boş hallerden, davranışlardan aynı zamanda yüz çevirenlerdir diye Yüce Allah beyan ediyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar zekatlarını verenlerdir. Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin kadrunu, kıymetini bilen ve bu uğurda mücadele edip fakirin, ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizin şu mübarek Ramazan gününde ihtiyaçlarına canla başla koşanlardır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar ferçlerini, iffetlerini, erkeği bayanı fark etmez, Allah'ın iffetini koruyanlardır. Namuslarına halel getirmeyenlerdir diye bu Mü'minun suresinde değerli kardeşlerim birkaç maddesini kamil mümin olabilmenin özelliklerinden bahsediyor Yüce Allah. Şimdi baktığımız zaman Tevbe suresinin farklı ayeti kerimelerinde Yüce Allah ifade ediyor. Rahman'ın kullarından bahsediyor. Mümin olabilmenin, kamil müminin ve Rahman'ın kulları nasıldır onlardan bahsediyor. Ve ibadur rahmanillezine, Rahman'ın kulları vardır ya, işte o Rahman'ın kulları yemşûne alel ardı hevnen, yeryüzünde tevazu ile yürürler. Alçak gönüllülükle yürürler. Gururlanmazlar, kibirlenmezler. O Rahman'ın kulları ne makamdan, ne mevkiden, ne şandan, ne şöhretten kesinlikle şımarmazlar. O makamların da, mevkilerin de, şanın da, şöhretin de, medyanın da vermiş olduğu bu ağır sorumluluk onlara tevazu getirir. Alçak gönüllülük getirir. İnsanlar arasında ayrım yapmama durumunu meydana getirir. Rahman'ın kulları böyledir. Yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabehumul cahilûne gâlû selâme. Kendisini bilmeyen, bilmez nice cahillerin bulunmuş olduğu kişiler de bu Rahman'ın kullarına sataşma içerisinde olurlarsa, günümüz dünyası da bunlarla zaten yüz yüzedir. Namazını kılana, orucunu tutana, ibadetini yapana, sarığını sarana, cübbesini giyene, Başörtüsünü takana nice cahil, nice kendini bilmez insanlar da bu şekilde sataşma durumu içerisinde oldukları zamanda galu selame diye ifade ederler. Allah'ın selamı, selameti, affı, mağfireti, bereketi sizin üzerinize olsun der ve yollarına devam ederler. Rahman'ın kulları bu cahillik yapanlara, bu manada serkeşlik yapanlara aynı durumla muamelede bulunmazlar. Onları Allah'a havale eder. Allah'ın selametini, affını, mağfiretini onlara sunarlar. Değerli kardeşlerim, çok kıymetli müminler. Yüce Allah Tevbe suresi yetmiş birinci ayet-i kerimede vel mu'minune vel mu'minatu ba'duhum evliyâ'u ba'd ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münkeri ve yuqimûne salate ve yu'tûne zekate ve yuti'ûne Allah ve rasûleh ulaike seyerhamuhumullah innallaha azizun hakim diye buyurunca mümin erkekler ve müminler onlardan, onlar birbirlerinin dostlarıdır, velileridir, yarenleridir diye Yüce Allah ifade ediyor. Onlardan bazıları bazılarının vel müminune vel müminatü ba'zuhum evliyâ'u ba'd birbirinin dostudur, yarenidir, muhabbet ehlidir diye Yüce Allah ifade ediyor. Böylesine müminler birbirlerine karşı iyiliği emreder, kötülüğü nehyettirmeye çalışır ve namazı kıldırmaya onları emreder. Allah'a ve Resulüne itaat etmeye davet eder. Bakın ayeti kerimede Yüce Allah hem kendisine itaati hem de Resulüne, Peygamberine, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve bundan önce gelmiş geçmiş nice Peygamber-i Zişan efendilerimize de bu manada itaati müminlerin vasfı olarak dile getiriyor. İnanan, birbirinin dostu olan müminlerin bu vasıflar içerisinde olduğunu, namazını kılan, zekatını veren, birbirine iyiliği emreden, kötülükten nehyettirmeye çalışan kişiler olduğunu, Allah'a itaatin yerine getirilmesi gerektiğini, Resul'e itaatin yerine getirilmesi gerektiğini Yüce Allah bu manada dile getiriyor, anlatıyor. Ülaike seyerhamullah. Allah böyle olanlarına merhamet edecektir diye Yüce Allah ifade ediyor. Allah cümlemizi kamil mümin olanlardan, olmaya çalışanlardan, eksikliğimizle, kusurlarımızla beraber Yüce Mevla'nın arzu etmiş olduğu şekliyle mümin olmaya çalışanlardan eylesin değerli kardeşlerim. Sizlere burada Üstad Nesefi'nin ortaya koymuş olduğu kamil mümin olabilme vasfını anlatan bir iki kelimeden daha bahsetmek istiyorum. Şöyle ifade ediyor.
Kâmil mümin ahlaklı olandır. Kâmil mümin dostuna vefa gösterendir. Kâmil mümin imanın gereğini yerine getirendir. Kâmil mümin dostluğuna sadık kalandır. Ahde vefa örnekliği gösterendir diye ifade ediyor. Allah cümlemizi böyle olanlardan eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifade etmiş olduğu cennete giremez, cennete giremez, iman etmiş olmaz, iman etmiş olmaz diye Peygamber Efendimizin hayıflanmış olduğu cennete gidebilmenin bir ölçüsü de iman etmektir. Kimdir ey Allah'ın Resulü bu cennete gidemeyecek olan, iman etmiş olamayan kimdir? Mümin olmayan kimdir iman etmeyen diye söylediği zamanda işte dostuna, ahbabına, iyilik sahibi olması gereken kişilere gerçek manada kişiliğini ve kimliğini ortaya koymayanlardır. Komşusuna iyilikte bulunmayandır. Komşusundan, komşusunun şerrinden emin olmayandır. Böyle olanlar cennete girebilirler mi? Allah cümlemizi hem iman edenlerden, hem mümin olanlardan, hem de komşusunun komşusundan güvende, emanda olduğu kişilerden olanlardan eylesin. Bu manada misafirine ikram edenlerden eylesin Mevla bizlere cümlemizi. Bir konu hakkında bilgi sahibiysek bunu söyleyebilmeyi, söyleme durumu içerisinde olabilmeyi Mevla cümlemize nasip eylesin. Eğer bilmiyor isek Hazreti Peygamber'in ortaya koymuş olduğu yaklaşım tarzıyla Allah'a ve ahiret gününe iman edenler ya hayır söylesin diyor veyahut da sussun. Bu manada onun ifade etmiş olduğu kişiliğe, kimliğe bürünenlerden eylesin. Nesefi'nin tekrar üstadın ortaya koymuş olduğu düşünce içerisinde hakiki mümin iyi söz söyleyendir. Hakiki mümin iyi hareket edendir, davranışları güzel olandır. Hakiki mümin iyi ahlak sahibi olandır. Hakiki mümin iyi bilgide tam olandır diye ifade ediyor. Mevla cümlemizi cennet ehli olanlardan eylesin. Mümin olanlardan eylesin. Dostluğunu, kardeşliğini, ahde vefasını Yüce Mevla'ya sunanlardan eylesin. Ben burada sohbetime nihayet veriyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.